Çok Güzel Hareketler'in 200. bölümüne hoş geldiniz.
çgh2 bölüm sekmiyor. Mizah sadece gülümsetmiyor.
Ben dansçı olacağım. Kızlar çok güzel ya.
Kendine gel. Kızları görmedin mi? Kemik yok. Hepsi kıkırdak böyle oynuyorlar.
Bende de kemik yok, her tarafım ya.
Anadolu ateşini kaçırdım ama en güzelini aldım.
Sinop ateşi yanında bir tane.
Açın kapıyı! Yanlış geldik. Kusura bakma genç adam.
Baba benim ben Faruk.
Faruk mu?
Evet.
Ulan yanlışlıkla Amerika'ya gelmişim.
Ne konuşuyorlar? Yani toplumda bunları çok önemli. Biliyorsun.
Röfle çok. Olmasa zaten. Sadece kendilerini anladığı bir frekansta konuşuyor.
Ben çok yakışıklıyım da ne oluyor?
Biri söyleyecek mi?
Ne oldu lan, ne söyleyeceksin?
Dede, sen hiç romatizması olan yakışıklı gördün mü? Şöyle düşün, Kıvanç Tatlıtuğ ama içlik giyiyor. <laughs>
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.